Yeni videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün değerli başkanımız Koray Girgin abimizin yanındayız. Abim diyorum. Nasılsınız?
Teşekkür ederim Korhan'cığım, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasıl gidiyor?
İyi vallahi, şu an milli takımlarımız, evet, bir tanesini yolcu ettik.
Yoğunsunuz.
Yaklaşık bir 10 gün sonra kısmet olursa biz de Arabistan yolcusu olacağız Dünya Şampiyonası için.
Hı hı.
Bunun yanı sıra işte 2026 bütçeleri, 2026 yarışma planlarıyla şimdiden başladık çalışmaya.
Evet. Başkanım, Eylül'de yarışma oldu. Kalabalıktı.
Evet.
Fuarın içindeydi. Nasıl, beğendiniz mi?
Yarışma güzel geçti. Çok katılım vardı. Hem fuar firmaları için katılanlar çok fazlaydı, hem yarışmacılar fazlaydı.
Evet.
Giderek tabii ki ilgi artıyor. Yaptığımız organizasyon ne kadar güzel olursa daha çok hem yurt dışından hem yurt içinden katılımcılar giderek daha da artacak işte.
Evet.
Biz her sene çıtayı biraz daha yükseltmek için bütün var gücümüzle çalışıyoruz Korhan'cığım.
Evet. Evet. Her sene yarışmalar böyle üzerine koya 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 gidiyor yani.
Evet, evet, daha güzel olacak inşallah.
Güzel oluyor. Ben mesela Dubai'ye gitmiştim. Dubai'de de orada da fuar vardı. Ya mesela orada podyum modyum gördüm. Yani oralar çok basic kaldı. Hani biz güzel yapıyoruz. Her sene de daha iyiye gidiyor.
Evet. Yurt dışını örnek alarak bizim kaliteyi bir çıta yukarı çıkartmamız gerekiyor.
Evet.
Sürekli takip ediyoruz. Bakalım önümüzdeki Dünya Şampiyonası Arabistan'da biraz böyle gösterişli olmasını bekliyoruz. Biz de oralardan tabii gittiğimizde örnek alıp kendi ülkemize uygulamaya çalışıyoruz.
Hı hı. Tabii. Evet, teşekkür ediyoruz. Başkanım peki şimdi Eylül yarışını bitirdik. Dünya Şampiyonası'na gidiyoruz. Ama Mart ayına kadar da bir daha yarışma var ama Mart ayına kadar da bayağı bir süre var. Şimdi bu süreler içinde bir etkinlik, yeni bir şeyimiz var mı, duyurumuz?
Korhan'cığım, şimdi her yıl olması gereken, tüm antrenörlerimizin katılması gereken vize seminerimiz olacak Ocak ayında. Kısmet olursa Paul Bedford, dünyada fitness guru diye geçen bir eğitmenimizi getiriyoruz vize seminerine.
Hı hı.
3-4 tane sürpriz konuşmacımız olacak. Klasik vize seminerlerinden daha farklı bir vize semineri olacak. Yaklaşık ilk vize seminerimizi 1500-2000 kişi katılımıyla bekliyoruz. İnşallah giderek bu çıtayı daha da dediğim gibi hem yarışmalarda hem eğitimlerde daha da arttıracağız.
Süper.
Farkı hem antrenörlerimiz hem sporcularımız görmüş olacaklar.
Evet, süper. Tebrik ediyorum.
Sağ ol, sağ ol Korhan'cığım.
Şimdi takipçilere de merak uyandıracak bu haber. Başlığı böyle atacağız. Başkanım bu Mart yarışı şimdi tarihler nasıl? Ve herhalde yanlış bilmiyorsam bu Balkan Şampiyonası'nı da biz aldık.
Evet.
Şimdi tarihlerden bahsedebilir misiniz?
Korhan'cığım, şimdi biz geçen açıklamamızda Türkiye Şampiyonası'nı, Balkan Şampiyonası'nı Yalova'da yapacağımızı söylemiştik. Fakat bir sponsor firmamız çıktı. Yaklaşık 200 bin euro kadar geçenlerde de imzasını attık. Bir sponsorluk sözleşmesi imzaladık. Allah izin ederse 25-28 Mart tarihlerinde Ramazan Bayramı bittikten sonra İstanbul WoW Otel'de yapıyoruz Türkiye Şampiyonamızı.
Hı hı. Hmm.
Ardından 28'inde Balkan tartımızı da 29 Mart'ta da Balkan Şampiyonası'nı orada gerçekleştireceğiz. WoW Otel Convention Center'ı İstanbul'un hemen hemen en büyük convention center'larından birisi. 7000 kişilik bir salon, çok büyük bir salon. Hem katılımcılar için hem sporcularımız için hem de dışarıdan gelen delegelerimiz için çok güzel, çok büyük bir organizasyon olacak. Biraz böyle Dubai Pro Havasında geçmesini bekliyoruz.
Hmm.
Çok güzel olacak inşallah.
Ve merakla bekliyoruz.
İnşallah. Yani şöyle bir şeylerimiz var. Kısmet olursa Aralık ayında bu yarışma için bir tane internet sitesi kurulacak sponsor firmamız aracılığıyla.
Hı hı.
Buraya katılım sağlayacak firmalarımız orada satışa başlayacaklar. Satışlarından %1 ya da %2 havuzda para birikecek ve birikecek havuzdaki para her sporcu, her birincimize, her overall'a büyük para ödülleri gelecek. İlk defa yüksek para ödüllü bir Türkiye şampiyonası olacak.
Hmm. Süper, süper.
Evet.
Şimdi çok detayları sormuyorum ama anlamak için sorayım. Şimdi sponsor olmak isteyen firmalar o siteye kayıt yapıyor, ürünlerini satıyor mu? Bu şekilde mi?
Sponsor firma bizle iletişime geçecekler. Biz zaten onları yönlendireceğiz. Ayrıca şeyden de bahsedeyim size. Sponsorluk anlaşmamızda sponsor firmamız federasyonumuza konaklama, tüm federasyon personelinin konaklamasını karşılıyor. Sahne ve LED ekranımızı karşılıyor. Bu dediğim salon çok büyük bir salon. Dediğim gibi Sayın Cumhurbaşkanımız geldiğinde orada konuşma yapıyor. 15.000 euro artı KDV ücretli bir günlüğü yüksek, evet.
Günlük.
Yani yaklaşık 17.000 euro gibi günlük ücreti var. 4 gün boyunca bunu karşılıyor. Tüm kupa madalyalarımıza yine sponsor firmamız. Buradan yine bir müjde vereyim. Normalde ilk 3'e kupa ve madalya veriyorduk.
Evet.
Şimdi ilk 6'ya kupa ve madalya vereceğiz.
İlk 6'ya kupa madalya.
Evet.
Çok güzel.
Kupayı vermiyorduk. Kupa vermeye başladık. İlk 3'e, şimdi ilk 6'ya vermeye başladık.
Süper.
Giderek dediğim gibi çıtayı yükseltiyoruz. Ondan sonra da sponsor firmamız dediğim gibi yüksek para ödülleri şey olacak. Yarışma akşamı yine yurt dışındaki gibi banketler falan olacak. İnşallah çok böyle şaşalı bir yarışma bekliyoruz.
Oo, ben de şimdi heyecanlandım ben. <laughs> Çok iyi. Başkanım şimdi takipçiler de merak edecek. Ben de hemen bir kafamda soru işareti yandı. Şimdi hemen Türkiye Şampiyonası'nın peşine Balkan Şampiyonası var. Peki bunun tartısı da bu Eylül'de olduğu gibi üniversite yapıldı ya.
Evet.
Bunun gibi tek tartıda halledebiliyor mu Türk sporcular?
Şimdi şöyle Korhan, Mr. Universe özel bir yarışmaydı. Sayın Santonio ile Uluslararası Federasyonumuzun Başkanı Santonio ile görüştüğümüzde dedi ki tekrardan yükleme yapmasınlar sporcularımız. Türkiye tartısında girdiği fişle tekrardan Mr. Universe'e girebilir demişti. Mr. Universe'in kendi özel tartısına girmemişti. Ama şu anki Balkan Şampiyonası uluslararası düzeyde. Yani Dünya, Avrupa, Balkan, Akdeniz bunlar milli takım düzeyinde yarışmalar olduğu için yine kendisinden rica edeceğiz. Bizim Türkiye Şampiyonası'nda birinci ve ikinci olan sporcular Balkan Şampiyonası'na girecek. Milli takım düzeyinde olduğu için belki bizim Türkiye tartı fişiyle Balkan'a da tekrardan tartılmadan kabul ederler. Bu şeyi bize iyiliği yapacağını düşünüyorum tekrardan Sayın Başkanımızın. Yoksa kilolarda farklılık olacak. Yükleme yaptığı için 75 kiloda girdiyse belki Balkan zamanı 80 kiloda falan olacak sporcu.
Evet. 80, 80, evet.
Orada sıkıntı çekeceğiz. Muhtemelen herhalde yine bizim Türk tartı fişiyle aynısını gerçekleştiririz diye düşünüyorum.
Süper. Vallahi yarışmaya girecekler için çok güzel bir haber oldu başkanım. Teşekkür ediyoruz ve ayrıca da tebrik ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Çok güzel gelişmeler.
Sağ olun. Santonio şöyle bir teklif yaptı. Siz dedi bu işi güzel yapıyorsunuz. Balkan Şampiyonası'nı size ömür boyu vereyim dedi. Normalde Dünya Avrupa Şampiyonalarına oturuyorlar. Diğer ülkelerle bir sözleşme yapıyorlar. İşte bir yıllık.
Seneye tekrardan diğer ülkelere aday oluyor.
Evet.
Ama biz organizasyonları güzel yaptığımızdan dolayı ömür boyu bize Balkan Şampiyonası'nı vermeyi teklif etti. Biz de güzel geçerse inşallah bu işe talip olacağız. Yani ben de güzel geçeceğini tahmin ediyorum.
Süper. Bence de güzel geçiyor.
Çünkü Balkan ülkelerinde çok ülkeler var. Bir ayrıyetten yani Balkan'a yakın diğer ülkeler de katılmak istiyor.
Evet.
İnşallah Arabistan'daki Dünya Kongresi'nde bunları netleştireceğiz. Daha detaylı bir açıklama yapacağız camiamıza.
Tamam. Teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar sorularınız olursa yorumlarda belirtin. <laughs> Tekrar başkanımıza uğrarız. Başkanım şimdi mesela Eylül'de de yarışmacılar gittiği zaman bir otelde anlaşılıyordu sporcular için.
Hı hı.
Uygun fiyatlı oluyordu oteller, normal piyasanın altında oluyordu.
Evet.
Şimdi Mart için de geçerli mi? Zaten yarışmada otelde olacak ya.
Tabii WOW Otel iki konseptten oluşuyor. Bir tanesi 75 euro oda fiyatımız, yani iki kişilik oda fiyatımız. Diğeri de 100 ya da 105 euro civarında olacak iki kişilik oda fiyatı.
İki kişi kalabiliyor yani kişi başı 50 euroya falan geliyor.
Evet. Yani yaklaşık öyle ya da diyelim ki 37,5'a falan denk geliyor.
Oo.
Yani otel tabii oda kahvaltı çok iyi bir fiyat yani.
Kahvaltı da dahil. Evet, çok iyi fiyat.
Neredeyse devletin uygulama oteli, öğretmen evi fiyatına denk geliyor 5 yıldızlı otel fiyatı.
Evet, çok iyi. Çok iyi. Peki başkanım bu ödüller var demiştin, sürpriz ödül. Bunlardan bahsedebilir miyiz?
Şöyle dediğim gibi havuzda birikecek para ödüllerinin dışında bir tane daha bu sene bir ilki gerçekleştireceğiz. Sponsor firmamız vücut geliştirme Overall'a motor hediye edecek.
Oo.
Evet. Bu sene Mr. Olympia konseptinde bir yarışma yapıyoruz.
<laughs> Çok iyi.
Hem para ödülü hem motosiklet hem ilk altıya kupa, madalya. Yani bu sefer yarışmacılarımızı ödüle, paraya boğacağız.
Vallahi süper. Çok teşekkür ediyoruz. Ben sporcular adına size teşekkür ederim yani. Herkes zaten güzel yorumlarını yazacaktır.
Biz teşekkür ederiz. Biz alıştık her sene bir çıtayı yükseltmeye.
Evet.
Artık diyoruz ki arkadaşlarla konuşurken yönetim kurulu bu sene daha üstün ne yapacağız, daha üstün ne yapacağız?
<laughs>
Giderek arttırıyoruz. Herhalde seneye de bir jip mip veririz Allah izin ederse.
İnşallah, inşallah. Bu işte sporcuları motive ve teşvik ediyor bence başkanım yani.
Tabii ki. Ya amacımız zaten tüm sporcu arkadaşlarımızın bizim ülkemiz içindeki yarışmalarda kalması. Giderek işte IFBB'nin de özel yarışmaları olsun, Balkan şampiyonaları olsun. Başka ülkelere neden gidiyorlar? Bizim sporcumuz bizim ülkemizde olan uluslararası yarışmalara katılsın, para ödüllü yarışmalara katılsın. Daha önceleri yapıyorduk, şimdi de inşallah başlayacağız. Para ödüllü özel büyük yarışmalar yapacağız. Kendimiz federasyonumuz adına. İnşallah hem gençlerimizi teşvik amacıyla, sporcularımızı da yurt dışına kaçırmamak amacıyla biz elimizden gelen çabayı gösteriyoruz Korhancığım.
Vallahi teşekkür ediyoruz. Başkanım bir de şeyi sorayım. Şimdi herkes mesela backstage'den böyle sürekli şikayet ediyor. Bu şikayet hiçbir yarışmada bitmiyor. Bu yarışta da vardı Eylül ayında backstage'de böyle sıkışıklık falan.
Evet.
Şimdi burası kaç metrekare olacak?
Şöyle tabii yaklaşık 500 ila 700 metrekare arasında olacak.
Hazırlandı mı plan?
Boya alanı hariç ama boya alanı ayrı bir yerde olacak.
Salon dediğimiz gibi çok büyük. Yaklaşık hani demin 7000 kişilik falan dedik ama tekrardan arkadaşlarla görüştüğümüzde 10.000 kişi tiyatro düzeninde aldığı söyleniyor. Bunun dışında 2500 metrekarede fuaye alanı var. Yani toplamda neredeyse 7500 metrekarelik bir alan. Onun dışında boya alanı ayrı bir yerde, backstage ayrı bir yerde çok büyük bir alanda yarışma gerçekleştireceğiz.
Süper, süper. Ve orayı da müsait olduğunuz bir gün gidip çekelim.
İnşallah Dünya Şampiyonası'ndan sonra gelince gideriz, yerinde hem çekim yaparız, konuşuruz.
Evet.
Sporcularımıza, antrenörümüze, kulüplerimize yeri tanıtırız.
Süper olur, süper olur. Çünkü takipçiler merak edecek.
İnşallah, inşallah.
Peki başkanım, bu Eylül'de yarışmayı canlı insanlar izleyemedi. Hep izliyorduk. Şimdi tekrar olacak mı acaba canlı yayın?
Evet, onu organizasyon firmasıyla, sponsor firmamızla görüştük. 4 gün boyunca hem Türkiye Şampiyonası'nı hem Balkan Şampiyonası'nı YouTube üzerinden canlı yayın yapacağız.
Hem canlı yayını izleyecekler hem de orada da kalacak o.
Tabii ki, evet, YouTube kanalında kalacak.
YouTube kanalımızda kalacak. Süper.
Aynı zamanda Balkan Şampiyonası'nda şey yapacağız. Belki IFBB ile konuşup IFBB'nin linki üstünden de yine tüm dünyaya da yayın yapacağız.
Süper, süper, çok iyi.
İnşallah.
Çok iyi. Peki başkanım, böyle güzel gelişmeler var mı söyleyebileceğiniz?
Şimdi Korhancığım, hem Maliye Bakanlığımızda hem Sağlık Bakanlığımızdan bir randevu talep ettik. Sayın Maliye Bakanımız uygun olduğunda ona KDV ile ilgili bir dosyamızı götüreceğiz. Projemiz var. Biliyorsunuz sağlık eşittir spor, eşittir beslenme.
Evet.
Gıda ve sağlıkta KDV oranlarımız düşük. Biz spor sektörü olarak %20 veriyoruz. Özellikle antrenörlük yapan eğitmenlerimiz, kulüplerimiz %20 oranında KDV veriyor. Bunun %8'lere ya da gıdada olduğu gibi belki %1'lere çekilmesiyle ilgili Sayın Bakanımıza bir dosya sunacağız.
Oo. Çok güzel proje.
Çünkü biz sağlığı destekliyorsak bakanlığımız da bizi desteklemesi gerekiyor.
Evet.
Bu konuda bir kendisinden taleplerimiz olacak.
Evet. Yani başkanım teşekkür ediyorum. Ben de salonum var biliyorsunuz. Yani hani hepimiz bu işten para kazanıyoruz, saloncuyuz. Ama işte KDV falan. Yani bu çok hem insanları da spora teşvik eder hem spor işletmecileri için de bir nefes olur.
Evet, ekstra bununla bitmedi tabii. Bir de Sayın Sağlık Bakanımıza da gideceğiz. Sağlık Bakanlığı'nda şöyle bir şey var. Yurt dışında bazı uygulamalar var. Yaptırdığınız sağlık sigortasını eğer spora gittiğinizde onun içinden düşüyorlar. Yani insanları, toplumu spora yöneltmek, halk sağlığını daha ön plana çıkartmak amacıyla devlet bir nevi katkıda bulunuyor. İnsanlar spor yaparsa daha az hastaneye gidecek, daha az hastalanacak, daha az ilaç kullanacak.
Evet.
Bununla ilgili de bir projemiz var. Sayın Sağlık Bakanımıza bunu aktaracağız. İnşallah onu da hayata geçirirsek kendi dönemimizde 2 tane flash bir proje yapmış olacağız.
Tabii çok güzel bir şey bırakmış olursunuz yani.
İnşallah KDV oranı ve halk sağlığı.
<laughs> Yani bunu desteklemeyecek kimseyi düşünmüyorum.
Sağ olun.
Kimse negatif bir şey konuşamaz çünkü çok önemli bir şey bizim için.
Yani şöyle yapıyoruz, arkadaşlarımızla geziyoruz yarışmalara gittiğimizde hem Avrupa'yı hem Amerika'yı. Bakıyoruz bizle ilgili ne gelişmeler var, ne uygulamalar var, ne yenilikler var. Bakıyoruz onları kendi ülkemize uygulayabilir miyiz? İlk başta kendi aramızda görüşüyoruz. Sonra Sayın Bakanımıza ya da yetkili diğer Sayın Bakanlarımıza projeleri iletiyoruz. Eğer uygun görürlerse oradaki projeleri kendi ülkemizde de hayata geçirmeyi düşünüyoruz.
Süper, süper başkanım. Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz. Biz her zaman camiamız için buradayız. Daha çok çalışmaya devam edeceğiz.
Evet. Peki bu şimdi yıl bitiyor ya, vizeler Ocak'ta mı başlayacak?
Evet, şimdi ilk vize seminerimiz kısmet olursa ocağın ikinci ya da üçüncü haftası olacak. Bu sefer ünlü konuşmacılarımız gelecek. Fitness konusunda uzman eğitmenlerimiz gelecek. Bu biliyorsunuz tüm federasyonlarda zorunlu. Eğer aktif antrenörlük yapıyorsanız her yıl antrenörlük belgenizi vize ettirmek zorundasınız.
Evet.
Biz bunu hani online klasiğin dışına çıkartmak için gerçekten antrenörlerimize bir şey katmak amacıyla biz de dedik ki elimizi taşın altına sokalım konusunda en ünlü isimleri, dünyada en çok konuşulan eğitmenleri, doktorları, hocaları buraya getirelim dedik. İnşallah ikinci ya da üçüncü haftası yapacağımız vize semineri yine böyle ses getirecek bir vize semineri olacak.
Süper, süper. Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz kardeşim.
Arkadaşlar başkanımın da çok vaktini almayayım. Suudi Arabistan'a gideceksiniz, zaten bir yoğunluk var.
Evet.
O yüzden çok vaktini almak istemiyorum ama hepinizin önünde de başkana teşekkür ediyorum. Ne zaman arasam, bir şey sormak istesem telefondan açıyor, cevap veriyor sağ olsun. Ne zaman randevu almak istesem davet ediyorsunuz.
Her zaman, her zaman.
Teşekkür ediyorum. Tekrar beni burada ağırladığınız için teşekkür ederim başkanım.
Biz teşekkür ederiz. Bizim yaptığımız yeni gelişmeleri, projeleri, yarışmaları, eğitimleri duyurduğunuz için, daha çok kişiye nüfus ettiğiniz için biz teşekkür ediyoruz federasyon adına.
Estağfurullah hocam. O zaman arkadaşlar sonraki videolarda görüşürüz. Sizin de sormak istediğiniz sorular varsa lütfen yorum olarak yazın. Ben de başkanıma iletirim.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.